Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Can Seline zararlı şeyler yediriyor.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda Can Seline zararlı şeyler yedirecek ve bakalım neler olacak. Seline bakalım ne olacak, ne yapacaklar, onları hep birlikte göreceğiz. Neyse arkadaşlar, umarım beğenirsiniz diyorum ve siz de daha fazla bekletmeden iyi seyirler. Çocuklar benim çok uykum geldi, biraz uzanmam gerekli.
Anne benim de çok uykum geldi.
Tamam kızım. Selin, ay Cancım sen Selin'e bak tamam mı? Biz biraz uzanacağız Melis'le. Tamam anne ya, bakarım ben. Tamam hadi hadi çocuklar. Ay, çok uykum geldi. Hemen yatmam gerekli. Ay, ben de hemen yatayım da şöyle biraz uzanayım. 15 dakika sonra. Of Selin ya. Benim de canım çok tatlı bir şeyler çekti. Yiyelim mi?
Hayır abi, olmaz.
Nedenmiş?
Günde bir tane yememize izin veriyor annem.
Ama sen de her şeyi takıyorsun be. Hadi hadi gel, boş ver. Yiyelim ya. Dolapta bir sürü cipsler var. Onları kim yiyecek?
Ya annem günde bir tane yememize izin veriyor.
Vallahi Melis, ay Selin lütfen hadi abur cubur partisi yapalım seninle beraber. Çok sıkıldım.
Melis yani tamam abi, bu seferlik kabul ediyorum.
<gasps> Yes, aferin, tamam Selin. Tamam ben şimdi şunu kaldırayım ve getiriyorum hemen. <laughs> Tamam. Şimdi bakayım.
Ay gerçekten benim de canım tatlı şeyler çekti ha.
Bak onun da canı tatlı şeyler çekmiş. Şöyle muz koyalım, bundan koyalım. Kardeşim sen pembe dondurma mı istiyorsun?
Hayır abi, ben kırmızı istiyorum.
Tamam dur hemen kırmızı vereyim. Ben de mavi alacağım. Ay dolapta her şey karışık ha. Ay bu kabak da hiç sevmiyorum. Annem de en sevdiği yemek ya.
<laughs>
Kabağı ben hiç sevmem. Onu nasıl yiyorum?
Abla duyuyor. Ay abi duyuyorum seni. Kabak çok sağlıklı. Ben bile yiyorum.
Ne yapayım ya, Allah Allah. Bu da kendini övüyor bana hep.
Havuç bile yemiyorsun yani. O kadar. Meyve bile yemiyorsun o kadar.
Şu meyve suyu. Ya sus sen. Allah Allah.
Tamam. Bir de ne alayım ya? İçecek başka da bir şey yok ki. Neyse. Kardeşimle ikimiz içeriz bunu. <laughs> Şunları götüreyim hemen. Kardeşim bak bak neler getirdim. Bugün ziyafet var.
Abi. Of Melis, annem görmeden sen bana zararlı şeyler yediriyorsun ama benim de biraz canım çekti.
E yani senin de canın çekmiş ama boş ver. Al dondurmanı ye ilk. Sonra şeylere geçeriz. Çok lezzetli.
Çok lezzetli.
Gerçekten abi gerçekten çok lezzetliler.
Abi
Ben de seviyorum ama annem bize günde bir tane yememize izin veriyor ya o yüzden. Ya abi.
çubuğunu da yedim.
Gel cips yiyelim kardeşim.
Öf.
Ya abi sen kendine hep çok yiyorsun, bana bir tane veriyorsun. Ay ya bak burada kek var şimdi. Hadi kardeşim hadi. Of tamam abi.
Aslında muz koymuşsun. Muz sağlıklıdır.
O zaman sen ye onu. Ben sağlıklı olan hiçbir şey yemem çünkü onlar çok kötü.
Abi aslında bezelye çok sağlıklı ama sen sevmiyorsun.
Tamam sen ye sen ye hadi hadi canım. Ben de şu içecekten içeyim. Muz çok güzel. Al.
Hı.
Ya ne yapıyorsun ya? Niye üstüme atıyorsun?
<laughs> Ay çok komik.
Al kardeşim sen de iç al. Ya abi kendi içtiğin şeyden bana niye zorla veriyorsun? Al al sen de iç al. Ya istemiyorum. Al iç al. Ya abi istemiyorum yapma. Seni anneme söyleyeyim anne. Tamam tamam sus sus. Hadi. Ya hayır istemiyorum. Ya tamam bitti bitti otur ya hadi ya. Öf. Ne mızmız bir insansın.
Sensin mız mız bir kere.
Şunları atayım hemen. Allah'ım maymun ya.
<laughs>
Maymun gibi oturmuş şey yiyor muz. Şunu da yıkayayım da annem şimdi görmesin ya. Bir sürü laf eder. Hadi çizgi film izleyelim.
Maymun maymun.
Sensin lan maymun.
<laughs> Sıpa sıpa.
Tövbe bismillah. Tövbe. Spa mıyım ben?
<laughs>
Sensin o spa maymun. Muz yiyorsun sen muz muz. Muz yiyenler maymun oluyormuş. Abi öyle bir şey yok ya saçmalama. İyi.
Maymun diye bir
Bak bak ben maymun. Bak ben maymun değilim çünkü muz yemiyorum yani. Sen muz yediğin için aynı maymuna benziyorsun. <laughs> Ya abi sus ya.
<laughs> Sıkım sıkım.
Öf tamam tamam otur. Tamam otur hadi hadi ya. Çizgi filmi izleyelim hadi. 10 dakika sonra. Aa, abi.
Benim çok karnım ağrıyor.
Karnın mı ağrıyor? Benim hiç karnım ağrımıyor. Abi benim çok karnım ağrıyor abi.
Ağlama ağlama, annemler uyanacak şimdi. Ay bu ağlama sesi.
Bu ağlama sesleri ne?
Kızım ne oldu, niye geldin?
Anne bir ağlama sesi duydum Selin'den.
Ay ben de duydum. Şimdi ben de aşağıya gidiyordum. Tam gelsene.
Aa.
Çocuklar ne oluyor anne? Eyvahlar olsun. Sus dedim, sus sus. Maymun. Ne oluyor burada çocuklar?
Anne biliyor musun ne oldu?
Ne oldu?
Can bana zararlı şeyler yedirtti. Ben dedim ki annem günde bir tane yediriyor dedim.
Ne? E sen niye ağlıyorsun şimdi?
Karnım ağrıyor o yüzden.
Ya Can ne yaptın sen? Ben size günde bir tane bir şey yemenize izin veriyorum. Sen oturtmuşsun bir de
Canım kardeşim.
kardeşine yedirttirmişsin. Ya anne ne yapayım, canım sıkıldı, bir şeyler yiyelim dedim, o da kabul etti. Anne ilk başta kabul etmedim. Şonya'dan kabul ettim. O bana ısrar etti. Bir de kendi meyve içeceğinden bana da ısrarla içirttirdi. <laughs> Çok karnım ağrıyor. Tamam tamam.
Anne midem.
Tamam gel kızım, seni hemen banyoya götüreyim. Hemen kus kus kus. Ay tuvalete kus var. Of. Ah oğlum ah. Tamam gel şu sifonu çekelim. Kızım baksana kardeşin ne halde. Hadi hemen hazırlan. Git Can'a da söyle. Hemen hazırlanın, hastaneye gidelim. Tamam anne. Anne çok karnım.
Anne canın bu halleri ya.
Ay ay inanmıyorum bu Can'a gerçekten.
Artık şu canı evden atacağım.
Hadi Can hadi. Hadi.
Kardeşime bu kadar zararlı şeyler.
Can hadi gidiyoruz, hadi hadi. Selin'i hastaneye götüreceğiz, hadi hazırlan. Of ya tamam. Hadi. Of ben de hemen hazırlanayım ya, aman şöyle öylesine bir şey giyeceğim şimdi dolaptan. Ne alayım, şunu alayım işte. Bunu uzun zamandır giymiyorum. Of ya keşke gitmeseydim. Şimdi babam bana bir ton laf sayacak. Yandım ben, yandım. Ah Can ah.
Anne çabuk çok karnım ağrıyor.
Kardeşinin haline bak. Tamam tamam. Ah Can ah, seni babana şikayet edeceğim, göreceksin. Al kızım sen kardeşine bak 2 dakika. 2 dakika. Tamam anne.
Uyuyacağım ben.
Ay ah Can ah ah. Var ya senin var ya. Allah'ım ya Rabbim ya Allah'ım.
Hemen şu kolyeyi de takayım. Hadi gidiyoruz. Hadi oğlum hadi. Senin yüzünden oldu her şey şu an. Selin. Selin kızım hadi.
Anne çok halsizim.
Tamam ben seni kucağıma alacağım. Hadi hadi kızım. Hadi Can hadi gidiyoruz. Hadi bakayım. Tamam anne. Çok özür dilerim. Oğlum her şeyi yapıyorsun yapıyorsun. Sonra da özür diliyorsun. Dileme özür. Her şeyi yapıp özür diliyorsun. Sonra bir daha yapıyorsun yapmayacağım deyip. Araba da burada mı? Ay babanız da götürmüş arabayı. Şimdi yürüyerek gitmek zorunda kalacağız. Evet anne. Anne çok karnım.
Anne çok karnım ağrıyor.
Tamam tamam gidiyoruz çocuklar. Hadi bakayım. Hemen bakalım sağımıza solumuza. Tamam kimse yok. Yavaşça geçelim. <laughs> Anne. Tamam gidiyoruz. Hadi sabret biraz. Ah Can ah. Her şey senin yüzünden. Kardeşimi de hasta ettin.
Sus maymun.
Sensin maymun. Uzun kulaklı. Hadi gelin geçelim.
<laughs>
Aa, hoş geldiniz Dilara Hanım. Hoş bulduk. E yine ne oldu? Evet Dilara Hanım yine ne oldu? Ay işte Can Selin'e zararlı şeyler yedirtmiş. Sonra da biz de gelmek zorunda kaldık. Ah Can ah sen hiçbir zaman uslanmayacak mısın?
Sonra annem günde bir tane yememe izin veriyor.
Ya size ne ya, size ne ya? Aa öyle yapılır mı? Ayıp. Ay kusura bakmayın ya. Yok yok Can işte. Uf var ya siz de o kadar gıcık insan. Oğlum devamlı getirme.
O çikolata, çikolata.
Tamam kolay gelsin. Hayır oğlum her şeyi yemişsin hala da çikolata diyorsun. Yürüyün. Baban şimdi sana neler yiyecek oğlum. Hadi bakayım. Tık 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 tık. Gel. Canım. Aa siz ne oldu size? Siz niye geldiniz canım? Ne oldu biliyor musun? Biz Melis'le ikimiz canım uzandık tamam mı? Can'la Selin de içerideydi. Biz de yatıyorduk. Uyuyorduk biraz. Sonra Can Bey Selin'e bir sürü abur cuburlar yedirtmiş ve şu an Selin'in karnı o kadar çok ağrıyor ki. Ve buraya gelmeden, hastaneye gelmeden önce de evde kustu. Ne? Oğlum biz sizin günde bir tane yemenize izin veriyoruz. Sen de oturtmuşsun kardeşini yedirtmişsin.
Evet anne. Evet abi ben dedim baba.
Ah oğlum ah, sana büyük bir ceza vereceğim eve gidince. Gel kızım sen nasılsın, iyi misin? İyiyim baba biraz daha ama hala midem bulanıyor. Tamam hadi. Hadi bakayım siz şuraya geçin.
Ha ha ha.
Bir de gülüyor ya. Gel bakayım geç kızım şuraya şöyle.
Benim bir şeyim yok.
Tabii canım senin bünyen alışkın zaten o kadar abur cubura Can. Her gün abur cubur yediğin için bir ton. Kızım şimdi gel bakalım. Sana ben bir iğne yapacağım tamam mı? Geç şöyle. Baba acımasın lütfen. Acımayacak bak.
Heh, bitti. Ay hiç acımadı. Evet. Bir de şimdi sana bir tane şurup yedireceğim.
Baba bunu da ünlü yapsana.
Çok mu istiyorsun? Gel yapayım.
<laughs>
Allah'ım bir de dalga geçiyor çocuğu. Yedirmiş abur cuburları. Gel kızım bir şeyine de bakayım.
Abime bakma.
Bakayım. Tık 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 tık. Tamam. Ah oğlum ah. Şimdi sana şuradan hemen bir ilaç vereyim. Tamam. Bunu iç. Tamam. İçtin. Şimdi canım siz artık eve gidebilirsiniz. Bak hatta ben ilacını da içirdim. Birkaç saate iyi olacaktır. Hatta isterseniz benimle de kalabilirsiniz. Canım o zaman seninle biraz kalalım. Çocuk kendini bir toparlasın öyle gidelim. Tamam canım. Ben bir şeyler söyleyeyim mi yemek falan? Ay olur aslında ya. Çay da olur, kahve de olur. Tamam ben bir o zaman kahve söyleyeyim. Hemen. Alo. Biz iki tane kahve alabilir miyiz? Tabii hemen geliyor. Tamamdır.
Anne.
Tamam şimdilik hemen kahveleri götürelim. Ali Bey istedi. İki kahve. Şunları koyayım da bir dakika. Düştü. Şimdi hemen şunu. Tamam. Hemen çıkayım şimdi.
<laughs>
Şimdi hemen götüreyim kahveleri. Bekleyeyim asansörü. Hı, tamam. Tık tık tık. Gel. Şöyle buyurun kahvelerinizi getirin. Aa, sen de Aylin Hanım.
Ceylin abla. Ay Ceylin diyorum.
Aylin Hanım.
Aylin abla sana bir şey diyeceğim.
Ne oldu Selin'ciğim?
Biliyor musun ablamla annem uyuyordu evde.
Hı?
Ondan sonra da biz Abimle içerideydik.
Çok lezzetli.
Ondan sonra da bana zararlı şeyler yedirdi. Halbuki annem günde bir tane yememize izin veriyordu. Sonra bana çok yedirdiği için benim karnım ağrıdı.
Ah Can ah, yine yaptın değil mi yaramazlığını? Ay ne yapayım Aylin abla, ama canım çekti. Sonra Melis'e de Aysel'ine de söyledim, o da kabul etti. <laughs> Neyse tamam, ben sizi daha fazla rahat etmeyeyim. Kolay gelsin Ali Bey. Dilara Hanım size de geçmiş olsun. Bu arada Ali Bey size de. <laughs> Ah, tamam tamam, sağ ol. Hadi görüşürüz. Ay hadi kahvelerimizi içelim. Kızım daha iyi misin şimdi Selin'ciğim?
Evet anne, ama biraz midem bulanıyor.
Evet tamam, birazdan canım geçer değil mi birazdan mide bulantısı? Evet canım, geçer birazdan. Oğlum sen ne yapıyorsun? Yine yaptın ya yaramazlığını. Geç bakayım.
Sümüm aktı, dur ya.
Tamam sil. Ay oğlum. Tamam hadi. Biz birazdan çıkarız canım, kahve içelim mi? Tamam. Evet arkadaşlar, bu videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni videolarımızı kaçırmamak için abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.